Gözümü kapattım.
Muçmiş.
İkincisi.
Hapçı, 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 hapçı.
Senden konuşmuyorum. Ne dersen ha alttan kalmam.
Ne oluyor be buna?
Tahrik yapıyor beni. Konuşmak
2 yıl sonra.
sen duramazsın.
Çocuğum sen kocaman oldun artık. Bravo sana, benim boyumu bile geçtin.
Reyhan kadar diyorum başına taş.
Şal babişko. Şal gerçekten.
Ama adımdan bıktım.
Oo maşallah çocuğuma neşe de büyümüş.
Kaç kere Reyhan diyorum acaba?
Aa maşallah çocuğuma neşe de büyümüş.
Seninle konuşmuyorum. Sen de benimle konuşma. Kapatıyorum ağzımı. Çiğdemciğim, negatif kelimelerin benim pozitifliğimi alıyor neredeyse.
Hapçı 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 ben hastalığı. Hapçı.
Hiçbir tane pozitif kelime üretmiyorsun.
Hapçı. Hapçı.
Hep negatif bir kadınsın.
Anam koltuk uçtu.
Odanın havasını da çok bozuyorsun.
Nereye gidiyoruz? Gezmeye.
Bence sen git.
Gezme neresi? Tamam görüşürüz.
Gerçekten. Negatif insanlarla yaşayamam ben.
Ben şimdi bir çorba yapayım. Tabi büyüdün artık çorba yapabilirsin.
Ya da kendini değiştir. Ya oldu.
Okey efendim. Başka ne isterdiniz? Hiçbir şey. Tamam gidiyorum.
Günlük, gelip gideceğiz.
Su getireceğim bir de.
Buradan ibaret değil.
Şol vallahi.
Dışarısı var.
Anam.
Artık profesör Eleştirdiğiniz şeyleri yapmayın o zaman.
Oh. Nyam. Nyam.
Ama ben lezzetli kraliçesi demiyorum bak.
Nyam. Nyam.
Hayır. Profesörüyüm. 75 tane bileziği almışım.
Neyse. İyi misin babişko?
Çerez dediniz, yapamıyorsun dediniz.
İyi değilim. Benim kakam geldi, gidiyorum ben vallahi. Anam.
Siz bunların hiçbirini yapmıyorsunuz ama karşıdakinden bekliyorsunuz.
Benim sıpan yok ki. Allah çok iyi.
Ben zaten hayatımın buradan ibaret olmadığını gayet iyi biliyorum ve bilinçli olduğum için
Allah ne oluyor? Allah ne oluyor? Aa, deprem oluyor, deprem.
sürekli benimle uğraşıyorsunuz.
Aa!
Tabii. Bakın bence
Baba deprem.
siz zaten beni görmekten rahatsız oluyor.
Babam nerede?
Görmeyin.
Babam tuvalete mi gitti yoksa?
Konuşurken pat lafını işte.
Şşt, şşt, o poş.
Nilgün Hanım, bakın işte Nilgün Hanım'la konuşurken
Kızım tuvalet dolu hala bana bakıyor.
karşılık veriyor.
Çık.
Bir saniye.
Baba span yok. Farkındayım. Çıkar mısın şu an? Çok tedirgin oldum.
Farklılar.
Ay kulağım sağır oldu. Ah bayılabilirim. Ah kakamı yedim ya şu an.
Canım benim.
Şöyle temizleyeyim bari kakamı da geliyorum.
Niye böyle
İşte deprem. Sıpası olmayan adam.
Bir laf kalabalığı yapıyorsun.
Senin sesin ne oldu çocuğum? Dövüş.
Yeter ya. Bu ne?
Ne yapıyorsun ya? Ben nereden bileyim? Ben de keşke nerede olduğumu bilsem.
Tepki vermeyeceksin yani sen mutfağın
Bir saniye. Kocaman bir dana, ağaçlar danaya, işte kocaman bir dana, ay çıktı buraya, kocaman bir dana çıktı çocuğun üstüne ağlayarak bir daha gelme demiş. Ne demek o?
Geldiğini ilan edince zorunda
Bombilik demek, daha ne bekliyorsun?
Ben konuşmuyorum bak.
Şimdi bombilik, birinci bombilik, ikinci bombilik.
Etrafına bakarsan az buçuk kendine
Daha bir isteğiniz var mı?